Gülce, sana bir sürpriz var.
Ne var?
Anneanne sana bir sürpriz almış. Bakalım ne? Ta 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 tan. Barbie bebek.
Açayım mı?
Aç bakalım. Gülce çok güzel bir Barbie bebek. Oo, çok güzel. O, o ne?
Bağlı.
Asa mı?
Ha, bağlı şimdi.
O asası da varmış. Çok güzel bir şey bu ya.
Bağlı.
Dur onu bakalım bunlar çıkıyor mu? Pembe taç. Bu neymiş? Bu da yeşil taç. Dur, sökeceğiz onu. Tamam mı? Al bu. Şimdi bunu kopan. Aa, burada bir tane de tarağı varmış bak. Sarı tarak.
En sevdiğim.
En sevdiğin renk mi?
Ha, ha, ha.
Al bakalım.
O öyle mi?
Evet. Beğendin mi? Güzel mi kızım?
Ama onu çıkarmadım.
Neyi? O onun asası. Bakayım. Asası.
Aa, güzel.
Asası var. Bu kutusunu şöyle kenara koyalım. Şöyle. Başka neyi vardı bunun? Pembe bir tacı vardı. Bak o kafasındaki mor taç. Yeşil tacı var. Bunu da takabilirsin. Bu da çok güzel. Bak bir de tarağı var sarı. Senin en sevdiğin renk değil mi kızım?
Baba.
Al saçlarını tara bakalım.
Hiç.
Barbie tarak.
Barbie tabak.
Barbie'nin tarağı. Beğendin mi?
Ne güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu. Diğer bebeklerinin yanına artık bunu da eklersin. Tamam mı? Hadi bay bay yap bakalım.
Bye bye, videoda görüşürüz.
<laughs>